Bakırsülfat renksiz bir tuzdur. Fakat elimdeki örnekte kristallerinde 5 adet su molekülü bulunmakta ve bu su molekülleri tuza mavi bir renk vermektedir. Bakırsülfat tuzunu ısıttığımız zaman bu su moleküllerini yavaş yavaş kaybedecektir ve yeniden renksiz haline dönecektir. Bugün bu deneyi yapmak istiyorum. Ayrıca bu reaksiyon tersine çevrilebilir. Yani renksiz haldeki bakırsülfat tuzuna su eklenirse yeniden mavi rengini alır. Bunu da göreceğiz. Bakırsülfat kristaldeki su moleküllerinin iki tanesini önce 95 derecede kaybedecek. 116 derecede iki su molekülü daha kaybedecek ve son molekülü de yaklaşık 200 derece civarında kaybedecek. Bu sıcaklıklara gaz ocağıyla erişmek mümkün. O yüzden şimdi ocağı açıyorum ve bekliyoruz. Evet, şimdiden bazı yerlerde su kaybı gerçekleşmiş durumda. Beyaz bölgeler oluşuyor. Parçaları iyice küçültüyorum. Su kaybı daha hızlansın diye. Yalnız dikkat etmek lazım. Çok sıcak. Çünkü buharlaşan su direkt yukarı çıkıyor. Şimdi deneyin kalan kısmını yapabilmek için bu tuzumuzu soğumaya bırakalım.
Bir kaba biraz su koyuyoruz. Normal musluk suyu ve elimizde de demin ısıttığımız su moleküllerinden kurtulduğumuz bakırsülfat tuzu var. Bu tuz görüldüğü gibi renksiz. Bu tuzu suya eklediğimiz zaman suyun yeniden mavi olmasını bekliyoruz. Plastik kaşıkla alıyoruz biraz ve eklediğimiz zaman suyumuz hemen mavi rengini alıyor.